Merhaba arkadaşlar, GameLord kanalı, kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar döner efsanesi oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi girelim ve başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ustamız nasıl döner yaptıracak. İnşallah güzel yaptırır arkadaşlar. Pardon, heyecandan konuşamadım. Arkadaşlar
Döner dünyasına hoş geldiniz.
diyor. Arkadaşlar geri girelim.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım.
Evet.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Bir döner sandviçi yap diyor. Kardeşim de yanımda, yani Trope C C P oyun. Onun kanalını da etiketleyeceğim başlığa. Abone olun arkadaşlar. Güzel oyun videoları çekiyor. Arkadaşlar lavaşı lavaş koyup arkadaşlar sonra da daha keselim. Yetmez belki. Ben yeter gibi duruyor arkadaşlar. He. Ben bu oyunu arkadaşlar
Sorun değil.
e, önce oynamıştım. Ben, ben bu oyunu önce oynamıştım arkadaşlar. Pardon, habire tekrar ettiğim için arkadaşlar heyecandan tekrar ediyorum. Çünkü arkadaşlar ben bu oyunu ikinci kez oynuyorum. Şimdi arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar şu adama verelim. Gelsin. Ve verdik. Lavaşı çıkaralım arkadaşlar. Ya da birini, yani bir tane yapalım. Ee, insanlar ne kadar isterse o kadar yaparız. İki tane, bir tane, bir tane mi, bir tane. Öyle yapacağız arkadaşlar. Hemen hazır. Hemen hazır hanımefendi. Beyefendi, sizinkini de yapacağım. Sizinkini de yapacağım hanımefendi. Sizinkini de hemen yapıyorum beyefendi.
Al bakalım. Hemen yapıyorum beyefendi. Hemen geliyor beyefendi. Hemen geliyor beyefendi. Hemen verdim arkadaşlar. Kardeşim de yanımda arkadaşlar. O patatesleri kesiyor. Ben de yapıyorum arkadaşlar yani döneri. Bekler misiniz? Hemen geliyor hanımefendi. Zaman bitti ya. Arkadaşlar ikinci günde görüşürüz.
The day is over. El día ha terminado.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben hani e, ikinci güne geçerken arkadaşlar dedim ya. Yani arkadaşlar geçiyoruz demek istedim. Arkadaşlar geçiyoruz demek istedim. Yanlış anladım. Arkadaşlar bu kadar da abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.